Merhabalar değerli öğrenciler. Ee, coğrafyanın dört yıllık lise eğitimi içerisindeki en kolay konulardan biriyle karşınızdayım. ÖSYM'de bu konuyu sürekli kullanır arkadaşlar. A Y T'de mutlaka soracaktır. T Y T'de gelme ihtimali düşük. Daha çok A Y T sınavlarında kullanıyor arkadaşlar. Ee, nüfus piramitleri nedir? Buna hemen değinelim. Ee, nüfusun yaş ve cinsiyet yapısına göre ayrılmasıdır. Yani kadın ve erkek olarak yaş gruplarına göre ayrılmasıdır. Bu aynı zamanda sosyoekonomik durumu belirlemek, gelecekle ilgili projeksiyon oluşturmak ve nüfus ya da kamu yatırımlarını belirlemek amacıyla kullanılır arkadaşlar. Ne kadar okul yapacaksınız, ne kadar doktor olması gerekiyor, ne kadar çok eve ihtiyacınız var, ne gibi enerjiye ihtiyacınız var, vergi oranları ileride ne olacak, bunların hepsini düşünmek zorundasınız. Peki bu nüfus piramitleri neyi anlatır? Burada değineyim. Değerli arkadaşlar, burada nüfus piramitlerini esasen biz üç yaş grubuna ayırıyoruz. sıfır on dört, on beş altmış dört, altmış beş ve üzeri olarak. Bunlar aynı zamanda nüfusun bu alt kısmı, piramidin alt kısmında değerli arkadaşlar, kişi sayısı bin milyon olarak gösterilebilir ya da yüzde olarak gösterilebilir. Bu önemli değil. Bunu nasıl okuyacağız? Şimdi örnek verelim bakın. sıfır dört yaş grubu erkek nüfusuna baktığımız zaman on sekiz binin biraz üzeri. sıfır dört yaş kadın nüfusuna baktığımız zaman on sekiz bine geliyor arkadaşlar. Peki doksan ve üzerine bakalım. Bakın erkeklerde bu bin kişi civarındayken kadınlarda bu iki bin kişiye yaklaşık geliyor arkadaşlar. Orta yaş grubuna bakalım. Genelde otuz beş otuz dokuz yaşın bu hem kadın olanda hem erkek nüfus yaş grubunda daha fazla olduğunu görüyoruz. Zaten orta yaş grubunun bu ülkede daha fazla olduğunu örneğin burada görüyorsunuz. Yani nüfus piramidiyle ilgili birçok yorum yapabilirsiniz burada değerli arkadaşlar. Şimdi gelelim nüfus piramidini biz üç yaş grubunda ayırıyoruz. Bunlar kafamıza göre belirleyeceğimiz gruplar değil. Uluslararası anlamda Birleşmiş Milletler'in de belirlediği yaş grupları. sıfır on dört yaş çocuk grubudur. on beş altmış dört arası yetişkin, altmış beş ve üzeri yaşlı. Yani piramitte esasen üç ana grup var. Şimdi bakın burada bir tablo vermişiz. Bu tabloda sıfır on dört, altmış, on beş, altmış beş yaş arası ve altmış beş üstünü gruplara ayırdık bakın. Burada e, toplam nüfus on beş milyon sekiz yüz altmış sekiz bin, erkek nüfusu yedi milyon sekiz yüz seksen beş bin, kadın nüfusu yedi milyon dokuz yüz seksen üç bin. Kadın nüfusunun biraz daha fazla olduğunu burada görebiliyoruz. Peki değerli arkadaşlar bakın burada dikkat edin. Çocuk nüfusu sıfır dört yaş arası az ama on on dört yaş grubu biraz daha fazla. Bu doğum oranının zaman içerisinde değiştiğini gösterir. Biz genelde nüfusun da daha çok burada orta yaş grubunda toplandığını görüyoruz. O zaman burada arkadaşlar erkek ve kadın olarak ilk grafiği oluşturduğumuz zaman bakın tek tek bu şekilde oluşturuyoruz. Ve en sonunda bitirdiğimiz zaman mesela sıfır dört yaş grubunu burada oluşturduk. Kaç bin kişi, kaç bin kişiydi?
Burada baktığınız zaman bin kişiye vurduğunuz zaman arkadaşlar kadın ve erkek olarak ayırıyorsunuz. yedi yüz otuz dört bin, yedi yüz on üç bin ve erkek de biraz daha oranın sıfır dört yaş grubunda fazla olduğunu görüyorsunuz. Ve zaman içerisinde nüfusun yaş oranına baktığınız zaman da grupları bu şekilde ayırabilme imkanı veriyor size. Peki bu nüfus piramitlerini ne diye yapıyoruz? Ne alta yapıyoruz? Yani niye zamanımızı harcıyoruz? Bu nüfus piramitlerinin en önemli özelliği ülkelerin gelişmişliğini gösterir. Bakın. Ülkenin nüfus miktarı, kadın erkek nüfus miktarının birbirine oranı, nüfusun yaş gruplarına göre ayrımı, doğum oranlarındaki artış ya da azalış, aktif ya da bağımlı nüfus. Bunların birazdan hepsine değineceğiz. Bunların hepsi size ülkenin gelişmişlik düzeyiyle ilgili bilgi verir. Yalnız ülkenin toplam nüfus miktarının gelişmişlik düzeyiyle ilgisi yoktur. Kadın ve erkeklerin birbirine oranı da gelişmişlik düzeyiyle ilgisi yoktur. Ama nüfusun yaş gruplarına göre ayrımı, doğum oranlarındaki artış, azalış, aktif ve bağımlı nüfus size gelişmişlik düzeyiyle ilgili bilgi verir. Şimdi değerli arkadaşlar, bu nüfus piramitleri beşe ayırıyoruz biz bunları. beş grup altında değerlendiriyoruz. Gelişmekte olan, gelişmiş ya da geri kalmış ya da hızlı gelişen ülkeler var. Bakın asimetrik şekildeki piramide baktığımız zaman doğum oranının zaman içerisinde çok asimetrik bir şekilde, yani orantılı değil orantısız bir şekilde değiştiğini görüyoruz. Ve bu çok hızlı gelişen ülkelere örnektir. Birazdan hangi ülkeler olduğuna tek tek değineceğiz. Düzgün üçgen ise gelişmekte olan ülkelerin piramididir. İçe bükük olanlar ise daha çok geri kalmış ya da gelişmekte olan ülke adımında olanlara. Bu aslında biraz tartışmalıdır uluslararası anlamda ama genel itibariyle biz böyle yapıyoruz. Gelişmiş ülkeler arı kovanı şeklinde piramide sahiptir. Nüfus genel olarak orantılı dağıtılmaya çalışmıştır. Gelişmiş bir ülke daha var ki çan şekilli. Bunlarda da yine doğum oranlarında önemli değişiklikler olmuş. Birazdan tek tek değineceğiz. Şimdi kenarları içe çökük e, üçgen piramidine bakalım. Doğum ve ölüm oranları fazla olan ülkelere aittir. Bakın doğum oranı da fazla, ölüm oranı fazla. Nereden anlıyorsunuz? Yaşlı nüfus çok az bakın. Yaşlı nüfus azsa burada ölüm oranı fazladır. Ya gelişmekte olan ülkeye yakın ya da geri kalmış ülkedir arkadaşlar. İkisinden biri gelişmiş ülke diyemezsiniz. Piramidin üst kısmının dar olması bunu gösterir. Piramidin taban kısmının geniş olması gelişmemiş ya da gelişmekte olan ülke olduğu anlamına gelir arkadaşlar. Burada piramidin alt kısmının geniş olmasını bakın tekrarlıyoruz. Doğum oranı yüksek olması ile ilgili. Nijerya bakın gelişmekte olan ülkelerden biri. Gelişmekte olan ülkeler içerisinde de geri kalmış olarak nitelendirebilirsiniz. Ee, burada doğum oranı fazla, ölüm oranı e, az, e, özür dilerim, doğum oranı fazla, aynı zamanda ölüm oranı da fazladır. Yaşlı nüfus azdır arkadaşlar.
Yine Sudan'a bir örnek. Bu fotoğraf çok güzel değerli arkadaşlar. Geri kalmış ülkelerden biridir. Fotoğrafı çeken Kevin Carter, Pulitzer ödülünü, bu ki bu ödül dünyanın en önemli fotoğrafçılık ödülüdür arkadaşlar. Bu ödülü aldıktan sonra intihar ediyor. Niye diyeceksiniz? Şimdi arkadaşlar bu fotoğrafı çektiği anda bakın burada bir akbabayı görüyorsunuz ve maalesef açlık ve susuzluktan hayatını kaybedecek olan, yani kaybeden bir Afrikalı çocuğu görüyorsunuz. Ki Afrika'da her on çocuktan arkadaşlar beş tanesi açlık ve susuzluktan bir günde hayatını kaybediyor. Bu fotoğrafı çektikten sonra ödül alıyor ama bu çocuğun akbaba tarafından yendiğini öğreniyor. Ve e, bu psikolojik baskıya ve acıya dayanamayarak daha sonra intihar ediyor. Böyle bir e, bu fotoğrafın acı bir hikayesi var maalesef. Düzgün üçgen şeklindeki piramide baktığımız zaman bakın İran, Mısır, Hindistan, Pakistan gibi ülkeler, bu bizimkine de biraz benziyor, gelişmekte olan ülkeler. İkizkenar üçgen piramidi olarak da bazen doğum oranları yüksek olmasına karşılık, bakın doğum oranları yüksek olmasına karşılık ölüm oranları biraz daha arkadaşlar azalmaya başlıyor. Yaşlı nüfus biraz daha artıyor. Ortalama yaşam süresi yine kısadır gelişmiş ülkelere göre. Bu tip ülkelerde nüfus artış hızı halen yüksektir. Gelişmiş ülkelere göre söylüyoruz. Doğum oranları halen yüksektir gelişmekte olan ülkelere göre. Ama geri kalmış ülkelere göre biraz daha kontrol altındadır. Unutmayın. Böyle bir piramit görürseniz ölüm oranları azalıyor. Yaşlı nüfus biraz daha artıyor. Doğum oranı biraz daha azalsa da halen gelişmiş ülkelere göre bunu değerlendiremeyiz. Böyle ülkelerde okuma oranı da azdır diyebilirsiniz. Niye? Gelişmiş ülkelere göre biraz daha geri olduğu için. Öyle diyor. Hep gelişmiş ülkeye göre düşüneceksiniz. Örneğin burada işsizlik sorunu muhtemel vardır. Ama burada çalışabilecek insan sayısı çoktur. Niye? Genç nüfus fazla çünkü. Bakın bu yorumları hep yaparsanız. Aynı zamanda burada arkadaşlar çocuk bağımlı nüfus da fazladır. Niye? Çünkü doğum oranı fazla gelişmiş ülkelere göre. Hindistan'da gelişmekte olan ülkelerden bir tanesi. Bugün bir milyar üç yüz milyona yakın nüfusu var. Çin bir milyar dört yüz milyondan fazla nüfusa sahip. Bu iki ülke zaten dünya nüfusunun neredeyse yarısını oluşturuyorlar. Daha sonraki slaytlarımızda dünya nüfusunun özelliklerine geleceğiz. Ve asimetrik nüfus piramidi değerli arkadaşlar, asimetrik şu demek, birbirine uyumsuz şekilde hareket eden. Doğum oranı son yıllarda belirgin biçimde azalmış ülkeleri gösterir bu. Bunlar da E, tabii ki genel itibariyle Çin, Brezilya gibi ülkeleri değinmek lazım. Çünkü Çin bin dokuz yüz yetmişlerden altmışlardan sonra nüfusu kontrol etmek amacıyla sıkı bir disiplin uyguladı. Hatta biliyorsunuz iki çocuktan fazla olanları kız ya da erkek çocuğa göre vergi oranları belirledi. Hatta iki çocuktan fazla çocuğa şehir ve kırsal alanda sahip olamayacağınızı belirledi. Bir dönem kısırlaştırma uygulamalarına geçti. Çok sert tedbirler aldı. Ama bundan iki yıl önce Çin de artık arkadaşlar nüfus artışını arttırmaya, artış hızını arttırmaya yönelik tedbirler almaya başladı. Projeksiyon anlamında düşünüyor tabii. Çin'deki nüfus çok önemli bu anlamda.
Bu tür ülkelerde orta, ortalama yaşam süresi biraz daha uzun ama nüfusun büyük bir kısmı orta yaş grubunda yer alıyor arkadaşlar. Halen gelişmiş ülke kıvamında değiliz yalnız bakın. Dikkatinizi çekiyorum. Böyle bir asimetrik e, nüfus piramidi görürseniz burada nüfus kontrolü yapıldığını lütfen yorumlayınız. Çin ve Brezilya gibi ülkeler aklınıza gelsin. Evet, Çin Seddi ve Çin nüfusunu hepimiz biliyoruz. Bugün koronavirüsün de Çin üzerinden, aslında buna ben Çin virüsü diyorum, üzerinden yayıldığını e, görüyoruz. Daha önceki salgınlar da yine veba gibi kara ölüm olarak nitelendiriliyor. E, SARS gibi yine H bir N bir domuz gribi de yine bu ülkeden yayılmış değerli arkadaşlar. Arı kovanı nüfus piramidine geldik. Arkadaşlar bunlar oldukça gelişmiş ülkelerin nüfus piramididir. Doğum ve ölüm oranlarının düşük olduğu ülkelere aittir. Bakın doğum oranı da düşüktür, ölüm oranı da düşüktür. Aynı zamanda bunlarda yaşlı nüfusu fazladır. Aynı zamanda bunlarda genç ve çocuk nüfusu azdır. Orta yaş nüfusu fazladır. Okuma yazma oranı çok yüksektir. İşsizlik oranı düşüktür. Ancak çalışabilecek genç nüfus ihtiyacı vardır. O yüzden dışarıdan genelde arkadaşlar işçi alır böyle ülkeler. Ortalama yaşam nüfus, ortalama yaşam süresi de uzundur, unutmayınız. Ekonomik sorun pek fazla yoktur arkadaşlar. Danimarka, İsviçre, İngiltere, Almanya gibi ülkeler. Bakın İngiltere bugün en gelişmiş sanayi ülkelerinden bir tanesi. Zaten hatırlayınız, sanayi devrimi de bu ülkede başlamıştı Avrupa'da. Peki çan şekilli nüfus piramidine gelelim. Değerli arkadaşlar, bu da belirli bir süreçte düşük olan doğum oranlarının sonradan artış gösterdiği ülkeler içindir. Bu da doğum oranının az olması daha sonra ekonomik olarak çalışabilecek nüfusa ihtiyaç duyulduğu için doğum oranını arttırmaya yönelik politikalar izleniyor. Bu onunla da alakalı arkadaşlar. Bu yüzden bu nedenle e, piramidin taban kısmı sonradan genişlemeye başlıyor arkadaşlar. Piramidin üst kısmının geniş olması ise bakın burada yaşlı nüfusunun yine yüksek olduğunu gösterir. Bu da gelişmiş ülke, özellikle çok gelişmiş ülkelerin nüfus piramididir. Unutmayın, Amerikalılar Afrikalıları köle işçi olarak getirip çalıştırdılar. Nüfusa ihtiyaçları oldukları için. Bunu tarih dersinde mutlaka görmüşsünüzdür. Evet arkadaşlar, çan şeklindeki nüfus piramidi bu özelliklere sahip. Yani kısacası yine toparlayacak olursak, tabanı genişse doğum oranı yüksek, üst kısmı genişse ölüm oranı az, yaşlı nüfus fazladır arkadaşlar. Bakın Kanada dünyanın en gelişmiş ülkelerinden biridir. Zaten G yedi içerisindedir. Yani en gelişmiş yedi ülke içerisindedir. Bunlar da biliyorsunuz Fransa, Amerika gibi ülkeler de var arkadaşlar. Ve bugünkü bu nüfus piramitleri konumuzu da bitirdik. Ee, size başarılar diliyorum. Umut ediyorum ki daha iyi günler sizi bekliyor arkadaşlar.